E, işte böyle bir yaş şartı getirilsin gibi teklifler olduğu ifade ediliyor. Hatta yine Cem Küçük'ün kendi açıklamasında, bakanla yapmış olduğu telefon görüşmesinde e, bakanın e, ya evet böyle bir takım bize odalardan kırk sekiz elli yaş gibi e, teklifler geliyor, öneriler geliyor ama bizim çalışmamız farklı gibisinden, bizim böyle bir çalışmamız olmamıştı bugüne yakın e, gibi söylemleri de olmuş, bu şekilde aktarmış. E, süreçle ilgili işverenlerle alakalı da biraz yorum yapacak olursak, yani bu konuyu değerlendirecek olursak, hem bu sessizliği neye bağlıyorsunuz hem de sizce e, böyle bir yaş şartı için baskı kuruyorlar mı?
Şimdi yaş şartıyla ilgili şu anki, e, yapılan düzenleme erken emeklilik kesinlikle değil. Şu an sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce yasadan kaynaklı olaraktan mağdur olmuş kişilerin yasanın düzeltilmesiyle alakalı, bu mağduriyetin giderilmesiyle alakalı bir çalışma yapılıyor bakanlık bünyesinde. Ee, ama işte işverenler şu yaşı getirsinler, işte burada, e, çok fazla, e, personel çıkışı olacak, iş gücü kaybı olacak, işte bu kadar kıdem tazminatını kaldıramaz işverenler gibi gibi birçok şey dönüyor. Ha, bununla ilgili de işte siz, e, E Y T'den emekli olup çalışma hayatının içerisine girerseniz yüzde beşlik oradaki prim yükünden yine teşvik geliyor. Kıdem tazminatıyla alakalı çok fazla rakam olacağından dolayı onu da kredi garanti fonu üzerinden, e, telafisi yapılabiliyor. Hatta bu çok düşük faizli oluyor. Buradaki düşük faizi işletmeler, e, kendi muhasebe kayıtlarında direkt gider olarak, yani finansman gideri olarak da işliyorlar. Orada da bir kayıt olmuyor, kayıp. Keza kıdem tazminatını da gider olarak buraya işleyebiliyorlar. Yine bir kaybı olmuyor. Yani, e, işverenler bence bu konuda bir biraz daha ha empati kurup da karşı tarafı da düşünmeye, yani diğer grupları da düşürmeleri lazım. Yani bu işin matematiği, kanunu da belli. E, bunlar üzerinden de bir kayıp yoksa neden böyle bir talepte bulunuyorlar?
Yani kıdem tazminatı ödemek istemediklerini ifade eden, e, daha önce Çetin Bey'le de konuştuk.
Ha, şundan dolayı
Yani açıktan kıdem tazminatını ödemek istemiyorlar. Hani bu bize yük olacak diyorlar. Ya buna bir kademelendirme getirilsin ya da işte yarı yarıya bir süreç olsun gibi öneriler de paylaşılıyor. E, bu kıdem tazminatı yükünden mi kaynaklı? E, aslında bu baskı, yani bunu da görmek gerekiyor. Yani siz nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi orada bizim hukukumuzda zaten on beş yıl üç bin altı yüzü tamamladıysan işverene S G K'dan gidip yazıyı alıp işverene götürdüğün, verdiğin anda otomatik olaraktan kıdem tazminatını ödemesi lazım. Ne zaman?
Hı hı.
Tam bir ay sonrasında banka hesabına, yani hemen anında çıkarıp ödeme yok. Orada Yargıtay kararları var. Aradan bir ay süre geçecek. Bir ay sonrasında ödenmesi ve nakit olarak ödenmesi lazım. Burada alternatif ne? Sen taksitli ödeyebilir misin? Eğer işverenin rızasını alırsan ödeyebilirsin. Bu birinci alternatif. Tabii buna da işte enflasyon üzerinden merkez veya mevduata uygulanan en yüksek faiz
Yani onu da iş e, kıdem tazminatını alacak kişi kabul ederse taksitlendiriliyor.
yapılabilir. Ha, bir alternatif daha, hiçbir uzman arkadaşım söylemedi bunu. Ee, bununla ilgili farklı bir alternatif söylüyorum. Ee, işte siz, e, ben çalışanım, siz işverensiniz. Ben on beş yıl üç bin altı yüz veya E Y T'den emekli oldum. Ama sizin yanınızda çalışmaya devam ediyorum. Kıdem tazminatını hak ettim mi? Kanunen hak ettim. Ama ben rıza gösterdim, kıdem tazminatını almadım. Devam ediyorum. Ne zaman emekli oldum? iki bin yirmi üçte. Ne zaman karar verdim ayrılacağım? Emekli oldum, çalışmaya sizin yanınızda devam ettim. iki bin yirmi altıda. iki bin yirmi altıdaki asgari brüt ücret neyse brüt ücretle tavanı arasında, tabii reel maaş üzerinden, bunlara giydirilmiş ücret dediğimiz eklentiler, yan ödemeler, yemek parası, yol parası eklenip onun üzerinden o emekli olduğum dönemi çıkarıyoruz.
Hı hı.
Geri kalan, yani iki bin yirmi üçten evveliyatında hak ettiğimi iki bin yirmi altıda talep ettiysem o günkü rakamları üzerinden kaç sene ise çarpıp bunu da alabilirim. Bu da bir alternatif.
Hı hı.
Tabii bu da yine işçinin rızası olması lazım.
Buradaki kritik nokta hı, yasal ama tabii iş işçi işçiye bağlı.
Yasal mı? Yasal. Tabii hiçbir şey yok.
Yani işçi ne istiyorsa burada.
Tabii işçinin rızasına bağlı. İşçinin rızası.
Peki değerli izleyenler, şimdi konuşacağımız tabii önemli konular borçlanmalar konusu var. Asgari ücret emekli maaşı e, konusuyla ilgili çok önemli bir tablo var. Onu da paylaşacağız. Stajı, Bağkur'u, astsubay, e, polis sivil okul borçlanması mağduriyeti ve A B O konusunu konuşacağız. Merak etmeyin, onlar şu anda e, konularımız arasında. E, bu arada Kemal Bey çok teşekkür ederiz. Kemal Bey yoğun bir şekilde uğraşıyor. Yayını beğenmeleri için izleyicilerimizin biz de hatırlatmasını yapalım. Lütfen yayını beğenelim. Beğenelim ki daha çok E Y T'liye ulaşalım. Çünkü yayın bu şekilde onların önüne düşecektir. Eğer kanalımıza abone değilseniz de abone olabilirsiniz değerli izleyenler. Şimdi gelelim e, bu borçlanmalar konusuna. E, aslında bu Şöyle bir soru sormak istiyorum. Biliyorsunuz askerlik borçlanması, doğum borçlanması gibi bir sürü borçlanma konusu var ve genel sağlık sigortası borcu konusu var. Ee, birincisi borçlanmalar konusunun ne olacağını soracağım. İkincisi ise e, emekli olacak vatandaşlar. Emekli olacakları zaman e, bir takım borçlar karşılarına çıkacak. E, soru şu oluyor genelde. Ya ben bu borcu ödemesem emekli olur muyum? Emekliliğimde bir problem çıkar mı? Gibisinden sorular geliyor. Ben size tabloyu da e, vereyim bu borçlanmalarla ilgili. Sonrasında bu emeklilik konusunu da e, konuşuruz. Emin Bey, şöyle tabloyu aktardım.
Evet, bu tabloyu e, Cumhuriyet Gazetesi yazarı e, Sayın Nergis Şimşek vasıtasıyla e, internet üzerinden ulaştım. Nergis Şimşek eski S G K müdürü ve gerçekten kendisi bilgi, donanım olarak e, çok e, güvendiğimiz, e, hocamız diyebileceğimiz e, şekilde e, onun makalesinden aldım ve sizlerle paylaşıyorum.
Hı hı.
Şimdi borçlanmalarımız var. Bu borçlanmalar e, yaklaşık on bir e, tane ama bunların işte hangisi geriye götürür, hangisi geriye götürmez e, şeklinde e, böyle bir tablo hazırlamış. Doğum borçlanmasına baktığınız zaman geriye götürmüyor. Yani ilk önce doğum olacak, ondan sonra e, e, sigorta, e, özür dilerim, ilk önce sigortası olacak, sonra doğum olacak. O yüzden e, geriye götürme olayı yoktur. üç çocuk en fazla altı e, yıllık yapıyor. Müracaat tarihindeki statüsü, yani siz en son S S K'lıyken doğum borçlanması yaparsanız oradaki borçlandığınız süreler S S K'ya sayılmış oluyor. Veya Bağkurluysanız borçlanma yaptığınız son statüye sayılmış oluyor. Analık ve ücretsiz izin, e, doğumdan önce sekiz hafta, doğumdan sonra sekiz haftalık, toplamda on altı haftalık bizim e, süremiz var. E, bunların borçlanmalarıyla ilgili geriye götürmüyor müracaat tarihindeki statü. Askerlik, askerlik erkeklerde geriye götürüyor. İşte askere seksende gitmiş, e, doksan senesinde sigorta başlangıcı olmuş. Orada doksandan seksene mi götürüyor? Götürmez. Borçlandığın askerlik süresi, yani iki, bir buçuk yılsa doksandan bir buçuk yılı düşüyorsun. doksan sekizin altıncı ayına falan denk geliyor. Doktora ve tıpta uzmanlık geriye götürür. Bakın burada bir tarih koymuş, e, Sayın Şimşek. altı on bin dokuz yüz seksen ikiye kadar beş yıldan sonrasında altı yıl demiş.
beş yıl sonrasında altı yıl.
Yani buradaki, e, süreye kadar yapabiliyor. Yani bu tabloda direkt kanunlar üzerinden araştırılmış literatür taraması ve onun üzerinden hazırlanmış bir tablo. Sigortalıyken tutukluk ve gözaltı, bu geriye götürmüyor. Zaten adı üstünde sigortalıyken, yani ilk önce sigortalı olacak, ondan sonra, e, tutuklanacaksın ama hüküm giymeyeceksin. Yasada orada net çünkü. Sadece gözaltı altında olacaksın ve hiçbir suçtan da beraat şey, e, e, suç, e, niyetinde tutuklanmayacaksın.
Beraat edeceksin anlamında yani. Geriye götürmez. Oradaki tutukluluk sürecini müracaat tarihindeki statüsü üzerinden borçlandığı zaman alabiliyor. Zaten bizim iş hukukunda e, yedi günden, yani yine örnek sizin üzerinizden veriyorum e, Murat Bey. Ben sigortalıyım, çalışıyorum.
Hı hı.
Siz e, işverensiniz. İşte her gün biz çıkıp yayın yapıyoruz. Sizden belli bir ücret alıyorum iş sözleşmesine göre. Ben yarınki yayına çıkmadım. Benden haber alamadınız. Ertesi gün bir daha çıkmadım. Bir daha çıkmadım. yedi gün üst üste benden haber alamadığınız zaman ve haberiniz oldu. Dediniz ki işte bu adam tutuklan şey almış, gözaltına alınmış herhangi bir suçtan dolayı. Ee, dolayısıyla tek taraflı iş sözleşmesini feshedebiliyorsunuz. Siz işveren olarak iş kanununda böyle bir madde var. Ha, ona da atıfta bulunuyor bu buradaki e, borçlanma türü. Ama sonrasında ben beraat etti. İşte on gün gözaltında kaldım. Çıktım, o on günlük süreyi e, hiçbir tutuklama da olmadığı için gidip borçlanma yöntemiyle o günleri borçlanabiliyorum. Grev lokavtta, yani grev e, toplu sözleşme olan büyük iş yerlerinde e, anlaşmazlıktan dolayı iş bırakma, hukuki süreçte iş bırakma demokratik anlamda e, anlamına geliyor. Lockout, e, lockout'ta iş yeri çalışan işçilerin siz grev uygulandığından dolayı da iş yerinin kapanmasına da biz lockout diyoruz. Bu grev lockout'ta geçen süreleri borçlanabiliyorlar. Bakın, borçlanma yapılabilecek süreyle ilgili herhangi bir sınır koymamış. Fahri asistanlık da yani genelde e, işte tıpta olan öğrencilerle ilgili bu. Orada geriye götürüyor. O süreçleri yapabiliyorlar. Seçim kanunları gereğince görevinden istifa edip dönenler. Yani örnek veriyorum, ben devlet memuruyum. Görevimden istifa ettim, işte bir yerde şube müdürüyüm. Bir siyasi parti üzerinden adaylığımı, milletvekili adaylığımı koydum. Oradaki geçen o seçim ara, işte hazırlığındaki geçen süreyi borçlanabiliyorum. Süre ne kadar? En fazla üç ay borçlanıyor. Geriye götürmüyor. Ee, borçlanma statüsünün geçerli oluşu devlet memurlarında sadece bu geçerliymiş. Kısmi süreli iş sözleşmesiyle ayda otuz günden az çalışanlar. Ha, burada da tarih var. yirmi beş iki iki bin on bir tarihinden sonra kısmi istihdam ve ev hizmetlerine çalışanlar. Ha, bu tarih neyi gösteriyor? altı bin yüz on bir sayılı, yani bu, bu o zaman altı bin yüz on bir sayılı yasa çıkmıştı. O yasayla bize geldi bu. Geriye götürmüyor. Sadece S S K'lılar için geçerli bu. Uzman, usta öğretici ve ek ders alanlar. Yani usta öğretici, uzman öğretmenler var. Kısmi süreli çalışanlar. Onlar da keza yine geriye götürmüyor ama tarih kısıtası var. bin dokuz yüz yetmiş yedi ile iki bin on bir senesi arasında. Bak burada, bakın burada uzman usta öğretici, e, iki bin on birde bitmiş ya. Bir üst statüde kısmi süreli sözleşmesinde otuz günden. iki bin on birde de bu başlamış. iki bin on birden sonra da bu var. Yani bunların ikisi de aslında baktığın zaman kısmi süreli zaten çalışıyorlar. Dolayısıyla bunlarda, e, bir sınırlama olmamış oluyor. bin dört yüz on altı sayılı kanun gereğince yabancı ülkede Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gönderilen başarılı öğrenciler bunlar. bin dört yüz on altı sayılı yasaya baktığınız zaman bin dokuz yüz yirmi dörtlerde, yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında, o dönemden bu döneme halen yürürlükte olan bir kanun. Devlet eliyle yurt dışına gönderilen başarılı öğrencilerin orada biraz daha eğitim alıp başarılı olup gelip ülkesine faydalı olsun diye on sekiz yaşından sonraki dönemleri borçlanma imkanı tanıyor yasa. Şu an halen, yani Atatürk'ten, Atatürk zamanından bu döneme halen de devam ediyor. Geriye götürür diyor müracaat tarihindeki statü. Yani sen, e, o dönemde S S K'lıysan, devlet eliyle gittiysen S S K üzerinden bu borçlanmayı S S K günlerine sayılıyor. Çünkü oradaki bizim emeklilik sisteminde işte S S K'da beş binler dedik, Bağkur'da dokuz bin, yedi bin iki yüzler, emekli sandığında keza yine aynı. Son olarak dört C aylıksız izin süreleri, e, geriye götürmez, yirmi beş yıla kadar olabiliyor. Devlet memurluğuyla ilgili olan, e, kısım bu. Ha, bunun altında bir, bir satır daha var, onu göremiyor izleyicilerimiz ama orada da bin dört yüz bir sayılı yasadan, evet bin dört yüz ikiymiş.
Şöyle onu hemen.
bin dört yüz iki sayılı borçlanma, sigorta kanunu üzerinden borçlanma geriye, ya bu S B K harfi sıkı yönetim kanunu bu. bin, bin dört yüz iki sayılı. Yani yayına girmeden önce ben bu yasaya bir bakayım dedim.
Hı hı.
Oradan biliyorum. Sıkı yönetim dönemlerinde geriye götürmüyor. bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile seksen yedi arasında S S K'lıysanız bundan kaynaklı, e, borçlanmalarla o günleri borçlanılabiliyor. Evet.
Peki.
Borçlanmaların tamamı bu yönde.